Ülkede bir tek haram faiz değil. Bu memlekette her türlü içki serbest, her türlü kumar serbest, her türlü zina serbest. Eğer din haram kıldığı için onunla mücadele ediyorum diyorsan içkiyle de mücadele et, kumarla da et, zinayla da et, LGBT ile de et, laiklikle de mücadele et, çıplaklıkla da mücadele et. Edebiliyorsan edemezsin. O halde arkadaşlarımıza ne oluyor? Yani Müslüman camia, dindarlara ne oluyor? Yani ben faize düşmanlık yapıyorum. Kötü bir şey mi yapıyorum? Faiz haram değil mi? Neden beni eleştiriyorsunuz? Sen faize düşman olduğun için eleştirmiyoruz. Yanlış hesaplar yapıyorsun. Tabii ki Müslüman faize düşman olmalı. Ama evvela enflasyonu indirmelisin. Sayın Cumhurbaşkanım, lütfen ekonomiden elini çek. Bu iş senin işin.